Aldım. E, salatalık da köy salatalığı, domates de e, domates e, köy e, domatesi. Ondan sonra <coughs> Nescafe aldım. A yüz birden geldim. Şşş. Aa. Evet evet, e, biraz sıcaktı. Hmm. Ay Cengiz, senin de sorduğun soruya bak. Şimdi benim param olmamış olsaydı köy salatalığıyla köy domatesi alıp gelebilir miydim Nescafe? Hayırlı akşamlar Ahmetciğim. E doğru diyorum tabii ki yani. Paket e, şey olmuş. E, onlu ekonomi e, şey makyajın çok doğal. E, Nescafe onlu e, yirmi T L. Ya yirmi T L hayatım. Ay gittim bir de sarı leblebi aldım geldim. Sarı leblebi. İndirimdeymiş A yüz birde. Kolayla iyi gider. Yok. Ne ekmeği ayol? Ekmeği aldım şeyde mutfakta. Ha, bilmiyorum.
Ha, bir de yeşil elma aldım. Getireyim göstereceğim size. Evet efendim, e, gittim ne aldım geldim. Bu yeşil elma. Yeşil elma. Bu da köyden. Organik. Ondan sonra salatalık, köy salatalığı efendim. Domates, köy, e, köy domatesi. Ya, buyurun. Yarın pazar hayatım. E, yarın dedim belki kapalı olur dedim. Oralar buralar dedim. Bugünden aldım yani. İyi etmedim mi? Salatalığımı aldım, domatesimi aldım, Nescafe'mi aldım, ekmeğimi aldım, e, yeşil elmamı aldım. E, dünden de biber dolması yaptım. Allah'ıma şükürler olsun. Kız ne şarkısı kız? Ha, Nescafe'mi de aldım bu arada. İkisi bir arada. Çok güzel. Abla sesin çok güzel. Nerede dinledin? Kuzey mutlu akşamlar demiş. Teşekkürler. Nerede dinledin sesimi? E biraz e, öyleyimdir. Aha. Yo, niye, afiyet olsun demiş Güneş. Teşekkür ediyorum. Nescafe'nin niye zararı olsun ki? İsteyen istediği. Mesela ben e, normal e, kahve e, sevmiyorum. Acı geliyor bana. Orta veya şekerli sevmiyorum. Yok, ben İstanbul'da kalmadım hayatım. Ankara'dayım ben. Hı hı. Yo, ben alıştım e, kahveye uzun zamandır. E, içtiğim için çarpıntı falan yapmıyor bana. Gayet iyi geliyor. İzmir'den selamlar, sevgiler ablacığım, nasılsın? Teşekkür ediyorum. Hoş geldin canım. İyiyim. Sen nasılsın?
Yok, bu sefer de şeyi kapattım efendim. Ee, ne diyorlar? Ee, konuklara kapattım. Biraz konuşayım, ondan sonra e, açarım. Olmuyor hayatım, olmuyor. Çünkü e, abla koptum bu gece klibi ne zaman gelecek? İdo Can'la anlaştım efendim. İdo Can'la anlaştım. Bugün kendisiyle görüştüm. Evet. Bakalım. Pazartesi günü e, firmasına gideceğim. Ondan sonra e, yüz yüze konuşacağız. Bugün telefonla konuştuk. İnşallah koptum bu gece gelecek efendim. Ankara'da çevriliyor klibim. Amatörce okumuş olduğum Koptum bu gece var ya. E, ney bunun adı ya? Ulan bunun şarkısı gibi dinler, dinlenir mi demiş. Ona söylüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Amatörce okumuş olduğum ee, Koptum bu gece reyting kırıyor, biliyor musun? Reyting kırıyor sosyal medyada. Tabii tabii, burada evde okudum. Stüdyoda bile değil. Tüm şarkılarım öyle. Teşekkür ediyorum canım, hayırlı olsun canım demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hicran demiş ki çok kalitelisiniz demiş. Teşekkür ediyorum efendim. Ne kadar kibarsın maşallah demiş. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Gidişinle her gün isyanlardayım. Kaybettim aklımı, firarlardayım. Gözlüğüm kaç numara? Gözlüğüm üç buçuk numara. Çok bozuk. Yıllardır eee, şey yapıyorum. Sosyal medyalarda yayın yapıyorum. Ondan sonra ondan dolayı çok bozuldu gözlerim. Hava Özen iyi yayınlar demiş. Hoş geldin canım.
Abla sizi ilk defa gördüm. Kayseri'den selam. Aleyküm selam canım. Yok kız, bir ara ben gene TikTok'taydım. Arabanın içinde e, gelirken bir elimde havuç bir elimde manavdan çıkmıştım. Pırasa. Milyonlar izlendim ya. İşte ben oyum. Hatırladın mı? E, tabii ki yani benim videolarım her e, hepsi keşfete düşüyor. Attığım videolar olsun, açtığım yayınlar olsun. Yani bunu zaten biliyorum ben. Ha yok, çok eski ama çok eski dediğim yani ki Polat e, ne kadar oldu mesela, manavdan çıkmıştım arabayla geliyordum. Havuçla pırasa almıştım ya. Ha, ne kadar oldu canım? üç dört o yedi sekiz ay oldu herhalde. Değil mi? Saçınız güzel demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hava Özen hanımefendi saçınız çok güzel demiş. E, ben de kendisine teşekkür ettim efendim. Ha dokuz dokuz ay oldu diyor solistim diyor. Evet evet. Aha. Maşallah bakımlı, naif. Ee, kaçırdım o yorumu. Aynen bak e, moderatörüm oradan ne diyor efendim? O videolar hala büyük sayfalarda paylaşılıyor. Hı hı. Milyonlar izledi, milyonlar. on milyon, on beş milyon. Yok kız, e, ayranı mı diyorsun? Ha, ayran olduğu zaman içiyorum. Evet, bazen tansiyonum düşüyor, içiyorum. Aha. Türkan ben de izleyeceğim demiş.
Hayır, küs değilim. Seher selamlar Sibel demiş. Merhabalar. Yo, küs değilim. Niye küs olayım ki? Aa, çok güzelsin bu arada demiş efendim. Teşekkür ediyorum. Şimdi Kipolat ne yapacağım biliyor musun moderatörüm? Ee, yayını sonlandıracağım. Ondan sonra şeyleri açacağım. Konukları açacağım. P K falan at- atmaya çalışacağım. Ama nereden çıkartacağım mesela onu da e, bilmiyorum. Bakacağım, deneyeceğim. Evet, yayın şu anda e, ne kadar yüksek efendim görüyorsunuz ve yayına son e, veriyorum. E, P- PK atacağız, konuk alacağım.